Modor, tehát a nomád harcmodor, az egészen
Otağlar kuruldu, yaylar gerildi. Türk kültürünün tüm renkleri Avrupa'ya taşındı. Atlı göçebe kültürünün yaşatılması için Macaristan'da Hun-Türk Kurultayı düzenlendi. Kurultaya Türkiye'nin yanı sıra Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Rusya Federasyonu dahilindeki bölgelerde yaşayan Türkler katıldı. Kurultayın açılış konuşmasını AK Parti Genel Başkan Vekili ve Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Yıldırım yaptı.
Birlikte yüzlerce yıllık geleneği canlandırmanın, yaşatmanın coşku ve heyecanını yaşıyoruz. Farklı coğrafyalarda yaşayan Türk soylarının birbirlerine tanışmasına, kaynaşmasına bu kurultay vesile oluyor.
Bal gyengébb, de viszont ugye előkészítő csel mozdulattal.
Kurultay birbirinden renkli gösterilere sahne oldu. Ok atma gösterileri ve el sanatları sergileri düzenlendi.
Büszkeség az, hogy a
Bugaç Yaylası'nda Hun Türk Kurultayı başladı. Kurultayda özellikle atlı gösteriler oldukça dikkat çekti.
A súlyos helyzetben élő, de nem elfededett.
Atlı gösterilerde Türk milletlerinin bayrakları açıldı. İki yılda bir düzenlenen Hun-Türk Kurultayı iki gün boyunca çeşitli etkinliklerle devam edecek.
Folyó.